Merhaba arkadaşlar, 2026 yılınız kutlu olsun. Videoma hoş geldiniz. Umarım yeni yılda gerçekleştirmediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz bütün hayalleriniz gerçekleşir, sağlığınız yerinde olur. Umarım Team Birlik'te bol bol sıfırlar atarsınız. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bu video yüklendikten bir saat sonra bu kanalda, yani Bayram Growtopia kanalında çok büyük bir çekiliş patlatacağız yayın şeklinde. Bu çekilişe katılmak istiyorsanız bir saat sonra burada olmanız gerekiyor. Abone ol, bildirimleri aç. Katılmak istiyorsanız Birlik RM6 her zaman hizmetinizde. Günün her saati açık, her saatinde adminler var. Gelip burada güvenilir şekilde katlayabilirsiniz. Ondan sonra efendim DL mi lazım? Açıklama kısmında Birlik BGL. Hesap mı lazım? Birlik Accounts. Instagram adreslerimizi takip edin. Orada da bol bol çekilişler yapıyoruz. Hatta şu an Birlik Accounts hesabında L-Bot çekilişi var. Yanlış duymadınız. Legendary Bot hesabına sadece takip ederek sahip olabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram Birlik Accounts'a gidin. Zaten gönderi öne çıkarılmış şekilde. Her videomda dünya ismi yazın. Her videomda ufak çekiliş var. Ufak. Her videomda, kısaca her videomda çekiliş var. Bunu anlatmakta yoruldum. Bunu anlatmaktan yoruldum. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Arkadaşlar ses kaydetmemiş. Neyse şöyle bir takım bulduk. Burası fake bu arada arkadaşlar. Spam atıyordu. <clears throat> Şöyle delimizi dropladık. Lampı açtı. Yok dedi ama lampı açtı.
heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Aptal bir scammer işte arkadaşlar. Bu da böyle bir scammer. IQ'su yetmiyor. 3 TL'm var dedim adama. Adam 3 TL'yi koparmak için şu an maymun taklidi yapıyor. Ne yapıyor anlatayım arkadaşlar. Şimdi bu yan hesabı, tamam mı? Lampı açtı çıktı. Vurmamı bekliyor. Eğer vurursam bu kişi diyecek ki işte vurdu falan fistan. Auto diyecek. Neyse geldi. Vur dedi bakalım. 3.
Biz kaybedene kadar
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
bakın. Tamam. Kazandık. Güzel. Kaybetmek istemezdim arkadaşlar zaten. Kaybedersem bunun scammer olduğunu kanıtlayamam. Kardeşim. Kardeşim seri olur musun? Lag'dan dolayı bir bok anlaşılmıyor oyunda ama. Bir BGL bir DL'yi dropla. Adamda bir DL bile yok. O kadar maymun bir scammer. Dur bir daha. Nedenmiş? Kazandım ya. DL'mi at. Gözünün önünde buldum ya. İşte böyle bir scammer. Bir DL için oğlum. DL 5 de lan. Otomatik lose. Vur. Niye scam anlatıyorsun? İlk el kazandım. Bir bunun aklını alayım arkadaşlar. İtin evladı. Senin oğlum arkadaki ışık beni kör etti lan. Oğlum o kadar küfür ettik, boşuna küfür ettik. Ah. Neyse beyler biz buradan çıkalım. Böyle kansızlara kesinlikle kaptırmayın delenizi. Buradan kaçar.
Arkadaşlar adam 2 deli attı. Bayram üstüne de scam atmak yakışmaz dedi. Ama başkasına scam atar arkadaşlar. Videodan dolayı 2 deli attı diye gidip oynamayın sakın. Ulan çakal. Beyler bir dünya daha geldim. Hani burası scam mi değil mi hiç bilmiyorum. Eğer tanımıyorsanız gazlamanızı tavsiye etmem. Neden mi? Arkadaşlar mesela şöyle bakıyorsunuz, adam direkt çekiyor sizi, tamam mı? Tabelaları okumadan pulluyorlar sizi. Bakın burada max ref 10 TL. Çok az bir miktar. Çoğunda böyle. Hatta çoğunda 200 TL falan. Yani bakıyorsun takım 50 oyuncu ama sol taraf sol reme max ref 5 TL. Siz 50 oyuncu görünce direkt o burası güvenilir diyorsunuz. Droplar droplamaz 10 TL sikemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden tavsiye etmem. Burası bilmiyorum. Şöyle gaslasak mama min. Gaslayalım arkadaşlar. Birkaç TL'den bir şey olmaz. Sağ taraf kazandı.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I silhouette.
Bunu da kapatalım şimdilik.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town
Kazandık. Beyler birlik proxy'nin güzel yanı direkt hani vuruyorsunuz ya, orada yazıyor reme bu kadar, K yani QQ bu kadar.
to soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ne oldu lan?
We are heroes tonight.
Hepsi AFK. Hepsinin tek hesap olduğu çok belli arkadaşlar. Neden mi? Arkadaşlar girdiğimizden beri bu hesapların hiçbiri pullamadı, çekmedi. Sadece sağ üst pulluyor. Burası da scam arkadaşlar maalesef. Bakın 50 soru işareti. Çeken yok. Neden mi? Bunlar hepsi tek hesap tarafından yönetiliyor. Hepsi bot yani. Set falan da giydirilmiş. Gördüğünüz gibi scam. Bakın arkadaşlar. İlk scam yediğimiz dünya. Bakın adam burada spam atıyor, kaçtı. Gördünüz mü bu? 1005 TL. Yani kurgu falan yazmayın amına koyayım. İşimiz gücümüz yok. Kurgu video mu çekeceğiz? Zaten DL geri verdi. Şöyle bir dünya. O Celal. Bir dakika respawn çekelim. Sağ.
Tax 15 TL çekme kardeşim. Bir dünya inceleyeyim. Videomuz devam ediyor mu? Tamam, güzel. Bu ne lan? Min 10 TL, max 5 TL. Sizin matematiğinizi sikeyim. Ben de Bayram abinin abonesiyim. Hesabı hediye etti. Hayır. Kaç VL açıyorsunuz? Çek abi. Arkadaşlar tanıyorlar ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar lag var. Komut ile de droplamak istemiyorum. Kazandık. Bakalım ne olacak. Bakın üçü de beni tanıdı. 3 takım da beni tanıdı. Pardon, ikinci takım tanımadı. Verecek mi? Aces kaç VL? 100 dropla abi. Ya senin amına koyayım ya. Yakışıyor mu lan size? İnsan sevdiğine bunu yapar mı oğlum? Lafa gelince abi seviyor seni. Yani scam atmazsın kardeşim. Arkadaşlar 3 takımdan da scam yedik sayılır. İlk takım bizi scamledi ama tanıyor diye geri verdi. Yakışmaz falan dedi. Amacımız scam yemek zaten, sıkıntı yok. Auto collect açıp BGL droplayacağım. Droplayacağım. Ana burada mini mod varmış arkadaşlar. Tamam, biz scam kasinolarda bunu deneriz. Scam kasino aramaya devam. Bakın bu ibne bizi scamlemişti. Bak bu da bizi scamledi. Min 5 TL. Burada scammer yok ya arkadaşlar. Birkaç tane var. Onlar da scamledi bizi. Banladı. Yabancı dünyalara gidelim o zaman. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Kusura bakmayın. Belki kısa olmuştur. Kırpa kırpa ancak anlarım. Zaten amaç yılbaşınızı kutlamaktı. Ve bir önceki çekilişi sonuçlarını açıklamaktı. Her videomda çekiliş var. Bir saat sonra görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.